Merhabalar dostlar, arkadaşlar yirmi beş Nisan biten haftada neler oldu günlük yabancı oran tablosunda hemen bakalım. İş yatırımının hazırladığı bir tablo. İlk önce haftalık olarak en fazla artanlara bakalım. Alkılıç arkadaşlar yüzde üç nokta sıfır sekiz yabancı oranı artarak yüzde on beş elliden yüzde on sekiz virgül elli sekize çıktı. Arkasından Avhol, Uşak, Özsup, Aselsan, Cem Zeytincilik, Demirler Gıda, Bigen, Obams ve Patek'te arkadaşlar yabancı oranları sırasıyla geçen hafta artan hisseler. Peki yabancı oranlar azalan hisselerin ilk başında Mercan ki Mercan oldukça sert düşüş yaptı. Arkadaşlar baktığımız zaman eksi yüzde yirmi dört nokta beş getirisi var zaten, yani eksi yirmi dört, yüzde yirmi dört zararı var. Yabancı oranda on iki yetmiş ikiden beş seksen sekize düştü. Vişne Madencilik yabancı oranı düşmesine rağmen bakın on nokta sıfır dörtten dört nokta doksan dokuza düşmesine rağmen yüzde on altı nokta iki artıyla kapattı. D C T T R, Turex, B S K, Fener, Gıpta, Litfa, Hak T M ve Mekak'ta arkadaşlar yabancı oranları azalan hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Dediğimiz gibi burada dikkat çeken iki tane hisse var. Vişne, Ma-, Vişne Madencilik ve B S K yabancı oranları azalmasına rağmen bir haftada yüzde on altı nokta iki ve yüzde on üç nokta altı ile yüzde on üzerine değer kazanan hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Peki bakalım arkadaşlar hemen on gün boyunca yabancı oranları artan hisselere şöyle bakalım nedir ne değildir diye. on gün boyunca yabancı oranı artan tek hissemiz Link gözüküyor arkadaşlar. yüzde beş nokta on sekizden dördüncü ayın dokuzunda, dördüncü ayın yirmi dördünde altı nokta sıfır sekize çıkmış arkadaşlar. Hayırlısı olsun bakalım. Yani çok cüzi yüksek miktarda değil, sıfır nokta doksan gibi bir artış var yabancı oran ama on gündür demek ki aralıksız yabancılar buna göz koymuş gibi gözüküyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.